Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nimet Çavuş. Bugünkü YDS YÖKDİL ve YDT soru çözüm teknikleri 3. bölüme hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde size yine bir 10 soru üzerinde çözüm tekniklerini anlatacağım arkadaşlar. Ancak sorunuz olursa her zaman söylediğim gibi ekranda görmüş olduğunuz mail adresine bana mail atarak sorularınızı iletebilirsiniz. Evet, birinci soruyla başlayacak olursak arkadaşlar bugün özellikle bir cloze test çözümü nasıl yapılır onu sizlere anlatmak istedim. Bakarsanız şimdi cloze testlerde gördüğünüz gibi 5 tane soru var arkadaşlar. Soruları bireysel olarak düşünmeniz lazım. Yani paragraf olarak düşünmeyin cloze testleri. Daha çok böyle gramer sorusu gibi düşünmenizi tavsiye ediyorum. Birinci soruda gördüğünüz gibi bir bağlaç sormuş. İkinci soruda bir kelime sormuş. Daha sonra doğrusu bir isim sormuş. Üçüncü soruda preposition var. Dördüncü soruda tense sorusu ve beşinci soruda ise yine bir bağlaç sorusu arkadaşlar. Şimdi sorulara şöyle bir başa dönecek olursak birinci soruya bakıyoruz. Şimdi öncelikle seçenekler önemli. Though rağmen, as if mış gibi, unless medikçe madıkça, if not demek, whether ıpıpmadığını ve in case olması durumunda. Şimdi soruya gittiğimizde okuyoruz. Genel geçer anlayabilirsiniz parçayı. Yani böyle birebir tercüme etmenize gerek yok. Hava kirliliğinden bahseden bir metin. Air pollution is one of the major challenges. En büyük zorluklardan biridir. That most major cities face. Yani büyük şehirlerin karşı karşıya kaldığı temel sorunlardan biridir. The task of cleaning up air pollution. Yani hava kirliliğini temizlemenin görevi. İki virgül arasında bakın sorumuz burası arkadaşlar. Sorumuz burası olduğuna göre buraya yükleneceğiz. Hava kirliliğini temizleme görevi diyor ve iki virgül arasında difficult koyuyor. Bunun başına ne gelebilir? Zor olmasına rağmen olabilir. As if zormuş gibi olmaz. Unless zaten olmaz. Unless böyle bir durumda kullanılmaz. Whether yine bu şekilde ıpıpmadığını demek böyle kullanılmaz. In case yine böyle kullanılmaz arkadaşlar. In case'de bir nevi bir koşul söz konusu. Yani zor olmasına rağmen is not believed to be insurmountable. Yani yenilemez değildir. Yani bu üstesinden gelinemez bir durum değildir diyor bakın. Üstesinden gelinemez olmaması olumlu bir şeyken Zor olmasına rağmen diye bir ifadeyi araya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci soruya. İkinci soru bizim bir noun sorumuz. Tabii ki nounları birazcık bilmemiz gerekiyor. Discrimination, ayrımcılık, combination, kombinasyon, purification, pure kökünden geliyor, purify'dan geliyor, temizleme, arındırma, authorization, yetkilendirme, görevlendirme and utilization, faydalanma. Şimdi soruya gittiğimizde ne diyor bakalım? Use of fuels that are low in pollutants such as low sulfur forms of petroleum, more complete burning of fossil fuels, often in, bakın şurası bizim sorumuz. Genellikle in blah blah with forms of petroleum diyor bakın. With alan bir kelime arıyoruz. Yani petrol formslarıyla birlikte. Yani onu söylediğine göre discriminate olmaz. Bu ayrımcılık zaten. Değil mi? İle birleştiğinde, kombinasyon yaptığında arkadaşlar. Combination oldu zaten. Değil mi arkadaşlar? Diğerleri olmadı. Diğerlerinde özellikle purification with almaz, authorization with almaz, utilization with almaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya geldiğimizde üçüncü soru bir preposition sorusu. Bir preposition sorusunu ne yapıyoruz? İkinin devamı olarak okumaya devam ediyorum. Often in combination with a recycling of the pollutants and the shift to less polluting forms of power generation, such as solar energy, blah blah blah, place of, gördüğünüz gibi fossil fuels yerine. Aşağıdakilerden hangisi place'in yerine gelir? In place of, nın yerine, değil mi? Such as solar energy, güneş enerjisi, fosil akıtların yerine güneş enerjisi. Are all methods diye devam ediyor bakın. Demek ki in place of. Dördüncü soru bir tense sorusu. Dolayısıyla tense'e yaklaşmadan önce şurada are'ı gördüm arkadaşlar. Are all are methods that can be used. Bakın can'i gördüm burada. Ve devam ediyorum, soruya yaklaşıyorum. Over the past few decades dedi. Şimdi bildiğimiz gibi eğer bir cümle over the past ve over the last'la başlıyorsa o cümle mutlaka ve mutlaka, isterseniz bir yere not edin, sınavda lazım olacaktır. Over the last, over the past. Dört tane arkadaşlar bunlar. Over the past, over the last, in the past, in the last, for the past, for the last ve during the past, during the last. Görürseniz burası mutlaka ve mutlaka present perfect tense olacak ve D şıkkı diye işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü son birkaç on yıldan beri, yani içerisinde diye bir anlam olduğu için geçmişi bugüne bağlayan bir zaman söz konusu. Ve geldik 5. son cloze test sorusuna arkadaşlar. Son cloze test sorusu bir bağlaç arkadaşlar. Bağlaç olduğuna göre 5'ten önceki cümleyi okuyorum. Bakın diyor ki 5'ten önceki cümle. Over the past few decades, the example of London as well as some other cities, yani Londra gibi başka şehirlerde bir önceki soruda cevap olarak has shown that 10 years or less is enough. Bakın, is enough to control, kontrol etmek için yeterlidir bu problemi. To a certain extent, belli bir dereceye kadar. In fact, this period is enough. Arka arkaya iki tane enough deyince mecburen also enough deyip geçiyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bunun için de yeterlidir diyoruz ve soruyu çok anlamamıza gerek kalmadan çözüp geçiyoruz. Tabii ki benim bu videolarımda arkadaşlar sizlere amacım, yani sizlere yardım etmekteki amacım 90-100 alan arkadaşlar için değil de daha böyle 50, 60, 70 barajında zorlanan arkadaşlar için ben bu ipuçlarını veriyorum. Tamam mı? Ama elbette diğer arkadaşlar da bunları izleyebilir. Bazı arkadaşlarımız yıllardır YDS'yi geçemediği için belli kariyer basamaklarını tırmanamıyorlar. Dolayısıyla onlar için bu bilgiler çok önemli arkadaşlar. Birazcık cesur olmanız lazım soruyu çözerken. Evet, şimdi arkadaşlar elbette bu soruları kesinlikle çözüyorsunuz. Bundan hiç şüphem yok. Çeviri soruları hatasız çıkıyor. Yani 100 tane öğrenciden 100'ü de bana diyor ki çeviride hiç zorlanmıyorum. Ama nedense sınavdan çıkınca 6 sorudan ikisi yanlış çıkıyor mesela. Bu çok dehşet bir durum yani bu sınav için. Çünkü çeviri sorularının kesinlikle, kesinlikle arkadaşlar bakın asla yanlış yapılmaması lazım. Bu yüzden bir kural uygulamalısınız. Arkadaşlar cümlemiz tek cümle veya iki cümle olarak gelebilir. İki cümle olarak gelirse bunlardan bir tanesi yan cümle, örneğin although'lu bir cümle, diğeri ana cümle. Biz her zaman İngilizceden Türkçe'ye çevirirken ana cümlenin öznesini ve yüklemini bulmamız gerekiyor. Bakın ana cümlenin öznesi the universe, evren değil mi arkadaşlar? Evren diye bir öznemiz var. Hemen öznenin yanındaki de bizim için, öznenin yanındaki de bizim için yüklemdir arkadaşlar. Ne diyor? Evren biraz daha hafiftir diye bitecek bu. Yani cümle bir şekilde evrenle başlayacak. Tabii ki şu baştakileri verebilir önce. Evren diyecek, biraz daha hafiftir diyecek. Şöyle ki ben fiile gidiyorum. Biraz daha ağırdır, eledim. Öne sürmektedir, eledim. Varsaymaktadır, eledim. Ağırlığını geçmemektedir, eledim. Ve en son bakın şurada biraz daha hafiftir dedi ve özneyi de evren olarak kullandı. Ben bunu yaptım, geçtim. Biraz daha hafiftir, dir anlamında hiçbir tane seçenekte yok sayın arkadaşlar. Evet, 7. soruya geldiğimizde Yine bakın öncesini katmıyorum. Özneyi alıyorum. Madagascar. Madagascar is among the top five. Evet, öznemi ve yüklemi buldum. Madagaskar ilk 5 arasındadır, arasında yer almaktadırla bitmesi lazım. Şimdi bakıyorum, ilk 5 ülkeden biridir, arasındadır demedi. Şimdi bunu gönderdim bakın. Türüne sahiptir. Gönderdim. Ceyhan ilk 5 ülke arasındadır olabilir. Denizli ilk 5 ülke arasında yer almaktadır olabilir. Edirne ilk 5 ülke arasındadır olabilir. Diyorum ki bunun cevabı Ceyhan, Denizli, Edirne. Adana, Bursa olmaz. Dolayısıyla başka bir şeye bakacağım şimdi. Hepsinde Madagaskar var çünkü. Şu başa bakıyorum. With an estimated 200,000 species of plants and animals'a bakıyorum. Türüyle, bakın türüyle. Yani ile demesi lazım. Madagaskarlı cümleyi okuduğumda Ceyhan'da ile kelimesini göremedim. Madagaskar gerek zengin biyolojik çeşitliliği ve gerek bitki türüyle, bakın estimated'ı hala bulamadım. Tahmini demesi lazım. Tahmini, bakın ne güzel oldu. Tahmini 200 bin bitki ve hayvan türüyle cevabı buldum ve geçtim. Doğru cevap Edirne arkadaşlar. Evet. Şimdi tam tersi Türkçe cümleyi İngilizceye çevireceğiz. Yine aynı koşul söz konusu. Ne yapmamız gerekiyor? Özneyi bulacağız. Cümlenin sonundaki fiili alacağız. Bakın burada her elementi aldım arkadaşlar. Bakın her element öznemiz tek tip atomdan oluşur. Oluşur da her elementin yanında olacak. İngilizceden Türkçe'ye çevirmek daha kolaydır. Her element, an element, bir element. The kind of atom gitti. Each element olabilir bakın. Her element. Ondan sonra the atoms yine gitti. Each element kaldı. İki tane each element'la başlayan bir cümle var. İki cümle var arkadaşlar. Şimdi ikinci fiilimiz, yani özneden sonra fiili buluyorum bakın. Oluşur, oluşmak, A şık şey, hangi şık demiştik? Ceyhan ve Edirne arasında kaldık. Has var, consist of var. Bakın doğru cevap consist of. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan'dır deyip geçiyoruz. Bu soru kısa da olabilir, uzun da olabilir. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Yan cümle değil, ana cümlenin öznesi ve yüklemini alıyoruz. İngilizce cümlede yan yana getiriyoruz, işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Bir diyalog sorusu. Arkadaşlar soruları random seçiyorum. Dolayısıyla diyalog sorusu sizin için cevaplaması biraz kolay olacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü daha önceden de bahsetmiştim. 1 ve 2. videolarda bahsetmiştim. Bakın, Diyalogda iki kişi konuşur. Bunlardan bir tanesi Joseph, diğeri Maria. Değil mi? Bunlar konuşuyor. Genelde her ikisi de ikişer defa, maksimum üç defa konuşuyor biri. Okey. Şimdi burada boşluk arkadaşlar, bakın burası. Bizim için önemli olan boşluğun bir üstü. Hatta ben buna yeşil diyorum. Yani yeşil kırmızı arası bir şey. Ama Maria'nın olduğu yer kesin kırmızı bakın. Burası kırmızı. Yani burada dur diyorum. Çünkü Joseph'in söylediği cümle aslında bunun içinde gizli. Okumaya başlıyorum. I read that Taiwanese researchers have developed a motorcycle that runs on compressed air. Duyduğum kadarıyla diyor, Tayvanlı araştırmacılar bir motorcycle bulmuşlar. Bu da neyle? Sıkıştırılmış havayla çalışan bir motorcycle bulmuşlar. Maria'nın cevabı bakın. Burada yavaşlıyorum. So, what is so special about it? Nedir yani onunla alakalı önem arz eden şey nedir? Dedikten sonra Joseph bir cevap verdi. Maria'nın tepkisi bizim için 99 puan arkadaşlar. 100'e yaklaştırıyor bizi. Aa, bakın diyor ki, aa, then öyleyse it really is a significant invention. Öyleyse çok önemli bir buluş, değil mi? Çok önemli bir buluş. Yani burada çok önemli bir buluş diyebilmesi için bir şey söylememiz lazım. A şıkkı. The prototype has not aroused much interest. Çok ilgi çekmedi, gitti. Buluş değil o zaman. It requires electricity to compress the air. Yani havayı sıkıştırmak için elektriğe ihtiyacı var. Çok önemli bir buluş değil. Well, bakın şöyle dikkat arkadaşlar. Tabii ki tamamen şahsi söylüyorum bunu. What'la başlayan bir sorunun cevabı, örneğin size çok özel bir soru soruluyor olabilir. Yani what do you think about this man? Bu adam hakkında ne düşünüyorsun? Hemen söyleyemezsiniz. Bunu Türkçe'de de olsa, başka bir dilde de olsa bana sorsanız mesela Türkçe deseniz ki Ahmet'le ilgili ne düşünüyorsun? Kötü bir adamdır demem. Derim ki, tabii ki birazcık diplomatik konuşuruz, deriz ki vallahi ne desem, hani bu da böyle aynı arkadaşlar, İngilizce'de de böyle. What's so special about it? Hemen düşünme payı, vallahi yani well, it could help to solve the problem of pollution. Bakın ne diyor? Kirliliği, hava kirliliği problemini çözmeye katkıda bulunabilir. Ah, then it really is a significant invention. Bak ne güzel oldu. Actually, they have been working on it for quite some time. Bir süredir üstünde çalışıyorlar. Maria'nın söylediği son cümleyle hiç alakasız. Well, bakın iki tane well koymuş. They might soon start mass producing them. Yakında çok böyle yoğun üretime geçebilirler.
Bu da olmadı. Yani önemli bir buluş anlamına gelmiyor. Sadece arkadaşlar görün diye anlattım bunu uzun uzun. Ama sınavda siz bunu biraz daha kısaltarak daha çabuk cevabı işaretleyebilirsiniz. Ve son soru. Peter'la Joanne konuşuyor. Peter diyor ki, weren't you thinking of getting a new job as a laboratory assistant? Yeni bir, yani laboratuvar asistanı olarak yeni bir işe girmeyi düşünmüyor muydun? Well, here is an advertisement. İşte bir reklam diyor, değil mi? Gazete ilanını okuyor. Joanne'ın tepkisi önemli arkadaşlar. Kırmızı yeşil arası bu. Bakın diyor ki, oh, I have already seen that one. Gördüm o reklamı, o ilanı. But I'm not the one they are looking for. Onların aradığı kişi ben değilim diyor. Buradaki tepki her türlü olabilir. Asıl önemli olan şurası. Yes, all but a very important one. Evet diyor. Hepsi var fakat bir tane çok önemli olan yok diyor. Bakın, all but one. Yani %99 tamam ama bir şey var diyor. I am not a British citizen. Ben İngiliz vatandaşı değilim. Okay. Demek ki A şıkkı, do you want to work in Britain? Bakın, İngiltere'de mi çalışmak istiyorsun, Britanya'da mı? Evet, hepsi var fakat bir tanesi yok, olmadı. But why? Aradığı kişi ben değilim. Ama neden? You meet all the requirements. Bütün gereksinimleri karşılıyorsun. Evet, karşılıyorum hepsini fakat bir tanesini karşılamıyorum. Çok da güzel oldu bakın cevap. Buldum. Diğerlerini de anlatayım. Why? Neden? Neden aradıkları kişi değilsin? Don't you have a license to work as a lab assistant? En sondaki cümleyi karşılamadı. Are they looking for better qualified people? Yes, all but one'ı karşılamadı. You are wrong. Yanlışım var. I am sure they don't care about citizenship. Yes, all but one'ı yine karşılamadı. Arkadaşlar tekrar tekrar bunları anlatacağım size. Her 10 soruda tekrar tekrar bu diyaloglar yine gelecek karşınıza. Ancak şundan emin olmalısınız ki diyalog sorularını çözerken bize cevabı verecek olan genellikle son cümledir. Yani diyalogdaki boşluktan önceki cümle ipucunu verir ama kesin noktayı ne yapar? Son cümle koyar arkadaşlar. Boşluktan sonraki cümle koyar. Evet, bugünkü sunumumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum. Arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi ve özellikle abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.